Refik'i nereden tanıyorsunuz?
Yanında çalışıyorum. İşe gelmiştim, arabamı park ederken gördüm.
Akbaba nerede la?
Ha, adamın başında bekliyor. Refik Sönmez. Paralar duruyor. Eleman gasp edecek vakit bulamadı belki de. Ya da siz gelince bir yere saklandı ha?
Sanmıyorum. Ben geldiğimde kimse yoktu. Ambulans gelene kadar da hiçbir yere ayrılmadım.
Bu arada bir şey konuştunuz mu peki?
Hayır, bilinci kapalıydı.
Refik ne iş yapıyor?
Mali müşavir.
Neredesin lan?
Anca geldim, ne yapayım? Babamı bıraktım terminale.
Ruhsat Yaşar Yılmaz adına kayıtlı.
Allah Allah.
Ha. Sen Yaşar'ı tanıyor musun?
Hayır. Yalnız bu araba zaten Refik Bey'in değil.
Nasıl ya? Adam arabasına binmeye çalışırken saldırıya uğramış.
Refik Bey'in arabası şuradaki ikinci olan.
Ha. Bu durumda adam arabayı çalmaya çalışırken arabanın sahibi adamı bıçaklamış.
Vay be. Ne o lan? Sabah çok mu erken kalktın sen? Ha?
Refik Bey öyle şey yapacak bir adam değil.
Bunun kapıları kilitli.
Alo.
Aga iş bizde. Bir saate ölür bu adam.
Tanıdık manadık kimse geldi mi lan oraya?
Yok, bekliyoruz.
Not al not. sıfır altı Lüleburgaz Zonguldak Niğde kırk iki. Gri Focus. Araca binmeye çalışırken saldırıya uğramış. Ruhsat Yaşar Yılmaz adına kayıtlı. Sor bakalım oradakilere, Yaşar'ı tanıyan var mı?
Tamam aga, tamam.
Amirim, bu Refik'i yaralayan Yaşar olabilir ha.
He. He.
Bunlar tam arabaya binecekleri sırada bence kavga etmişler.
He.
Ondan sonra da dayanamayıp Yaşar Refik'i bıçağa saplamış.
Bu sabah sende bir şey var lan.
Ne var?
Zehir gibisin ha.
Allah Allah.
Vallahi çok iyisin yani.
Şu Yaşar'ı bir araştıralım bakalım. Bu Refik'in çalıştığı yeri görebilir miyiz biz?
Tabii.
Ben geleyim sizinle.
Hayalet. Sen etrafa bir bak bakalım. Kaçarken adamı gören falan olmuş mu?
Tamamdır.
Ne oldu lan babanın durumu?
Sorma amirim ya. Nöbetçi mahkemeye çıkarıldı da para cezasıyla yırttık.
Evet oğlum. Cana geleceğine mala gelsin, hallederiz.
Ee, siz ne yaptınız abi? Yakaladınız mı Talat?
Ha yakaladık yakaladık ama Arda vurdu adamı.
Yapma ya. E, Sinem bulunamadı mı hala?
Halledeceğiz. Ben şimdi mekana gidiyorum. Randevumuz vardı ya. Sen de oraya git şimdi. Beni orada bekle.
Emredersin amirim. Hadi eyvallah.
Ha.
Sen arabada bekle lan.
Nereye götürüyorsunuz beni? Ben bir şey yapmadım.
Derdini karakolda anlatırsın.
Yalvarırım bırakın beni. Ne isterseniz yaparım. Ne isterseniz. Çocuğum var benim. Ona para göndermem lazım. Mecbur olmasam yapar mıyım bu işi?
O zaman bize yardım edeceksin.
Ne isterseniz yaparım amirim.
Talat kardeşin nerede saklıyor?
Amirim, biz bunu nereye götürelim?
Emniyete gidelim la. Ahlak masaya teslim ederiz.
Yalvarırım yapmayın amirim. Talat'ı tanımıyorsunuz. Öldürür beni, söyleyemem.
Talat öldü kızım, öldü.
Şimdi söyle, nerede?
Evde. Evde saklıyor. Yalvarırım bırakın beni.
Hangi evde la?
Bizim için tuttuğu bir ev var. Orada saklıyor kızı. Bir odaya kilitledi, dövüp duruyor sürekli. Canından bezdi zavallıcık.
Lan o bu. Her gün gelip gidip dövüyor da niye sen polise gitmiyorsun?
Kendi kardeşi amirim. Aile meselesi diyorlar. Polisler bile karışamıyor ki.
Ev nerede?
Anahtarlar arkadaşımda kalmış.
Harun.
Gönül nerede lan?
Odada abi.
Ne olmuş lan?
Adli tıp raporu gelmeden bir şey diyemem.
Akbaba.
Boğulmuş aga.
Nereden anladın abi?
Baksana kollarda bacaklarda ekimozlar oluşmuş. Çırpınırken bayağı sağa sola çarpmış.
Sen adli tıpa girseydin ya.
Tahsilim yetmedi. Lise iki terkim ben.
Savcı geldi mi lan?
Şimdi geldi abi. Kıza da yazık oldu değil mi? Gencecik kız, insan tanıyınca da üzülüyor. Sesi de güzeldi.
Behzat. Behzat. Behzat, yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Nasıl oldu anlamadım.
Biliyorum, biliyorum Gönül.
Seni aradım ama ulaşamadım sana.
Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam mı? Bir şey olmayacak. Ee, dün gece saat kaçta çıktın sen?
Saat dörtte.
Dörtte. Kim bıraktı sizi eve?
Necmi abi.
Necmi abi sonra?
Sonra Nazlı ile eve geldik.
Hı.
Biraz sohbet ettik. Sonra ben sabah su içmek için kalktım. Nazlı öyle yatıyordu. Ama bir garip yatıyordu. Uyandırmak istedim, uyanmadı.
Tamam Gönül, tamam, tamam. Nazlı neden sende kalıyordu peki?
Bir şeylerden korkuyordu. Benden önce de Selda abla da kalıyormuş.
Anladım, tamam.
Behzat, ben bir şey yapmadım.
Hı. Biliyorum Gönül, biliyorum. Sen şimdi burada bekle.
Hı hı.
Bekle, ben geleceğim.
Tamam.
Nedir?
Yapılacak şey belli. Mevcutlu olarak adliyeye talep edeceğim. Büyük ihtimal tutuklu yargılama kararı çıkar.
Yok yok. Gönül öyle bir kadın değil. Bu işi yapmış olamaz. Ben onu tanıyorum.
Pavyondan birlikte eve gelmişler. İkisi de sarhoşmuş. Gönül nasıl uyuduğunu bile hatırlamıyor. Bu durumda yapabileceğim bir şey yok. Ne kadar iyi tanıyorsun bu kadını?
Arada bir dinlemeye giderim. Oradan yani.
Üzgünüm Behzat. Yapabileceğim bir şey yok.
Her taraftan parmak izi aldık. Kıl tüy ne varsa araştıracağız. Merak etme.
E peki içeri zorla girme gibi bir durum söz konusu mu?
Yok.
Akbaba, sen hayaletle beraber git. Pavyonda kim var kim yoksa hepsini topla merkeze götür.
Bu saatte kapalıdır.
Ne kapalıdır lan? Bul işte! Bul!
Hallederiz.
Akşam sana geleyim istersen.
Gelme. Birkaç gün Nazlı bende. Rahatsız olursun.
Gönül abla, astrolist olarak sen çıkıyordun, ne oldu? Nereden çıktı bu Nazlı ya?
Şimdilik öyle oldu yakışıklım. Şimdilik. Ne yapacaklar bana?
Yok, bir şey yapmayacaklar. Dün gece tartıştınız mı siz?
Ne demek istiyorsun?
Ben bir şey demek istemiyorum Gönül. Tartıştınız mı tartışmadınız mı?
Hayır.
Dün gece pavyonda Nazlı asolist olarak çıkınca senin yüzün düşmüştü. Eve gelince bu konuyla ilgili bir şey konuştunuz mu siz?
Ne diyorsun sen be?
Ya ben bir şey demek istemiyorum Gönül. Ve Allah aşkına sorduğum soruya cevap ver. Tartıştınız mı?
Hayır, tartışmadık. Behzat, sen Nazlı'yı benim öldürdüğümü mü düşünüyorsun?
Hı. Saçmalama Gönül. Saçmalama ya.
Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim lan ben. Lan ne saçma sapan iş be.
Bu arada Gönül abla sana çıkarken bayağı trip attı ha. Şüpheleniyor musun?
Ya ne alakası var lan? Gönül o, gönül, gönül.
Abi.
Hı.
Gönül sorgu hakiminin huzuruna çıkacak. Muhtemelen tutuklanır. Siz de maktulenin ailesine ulaşın. Durumu anlatın. Gelip cenazeyi alsınlar.
Ben an anlamadım şimdi. Ne, ne, ne demek yani bu şimdi?
Neyi anlamadın? Ne bakıyorsun öyle?
Bu işte bir terslik var savcı hanım.
Varsa bul getir. Yoksa hiç konuşmayalım.
Ha. Bulacağım. Bulacağım. Önünüze de koyacağım onu.
Bana bak. Olayı kişiselleştirip saçma sapan işler yaparsan alırım dosyayı senden. Anladın mı?
Efendim Bahar?
Müsait misin?
Yok şimdi müsait değilim ben. Sonra arayayım mı ben seni?
Olur.
Tamam. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun? Zekalı herif.
Yağmur yağıyor diye yaptım.
Nesin lan sen? Polis misin? İş memuru musun?
Ya kapat şunu. Ne dediği bile anlaşılmıyor herifin.
Ben anlıyorum oğlum. Üstüme gelmeyin bugün, dost arkadaşı kırarım diyor.
Uyudun mu lan?
Çim geçmiş amirim.
Ağrı kesicin var mı?
Yok amirim, başınız mı ağrıyor?
Olay yeri daha gelmedi mi lan?
Geliyorlar.
Sende içlik var mı lan?
Ne içliği oğlum? İçlik mişlik giymem ben ya. Üşüdün mü?
He, dondu.
Tecavüz.
Bu ne lan?
Vücut sıvısı. Yatakta boğulmuş zavallıcık, altına kaçırmış.
Tecavüzden önce mi ölmüş?
Olabilir. Öldürmüş, tecavüz etmiş, sonra da asmış. Mücadele izi falan yok.
Ee, bu paralar ne?
Ne bileyim, geldiğimde buradalardı.
Sen ne ara geldin? Yine telsizleri mi dinliyorsun?
Televizyonda bir halt yoktu, ne yapacağım?
Hayalet. Sen şöyle bir etrafa bak bakalım. İhbarı kim yapmış lan?
Yan evdeki ihtiyar kadın. Kapıdan kaçan birini görünce yüz elli beşi aramış. Hırsız var diye arıyor. Manzara bu.
Ee, getirseydiniz ya kadını, niye getirmediniz?
Namaz kılıp geleceğim dedi.
İyi. Sabah namazı hemen biter.
Neredesiniz lan?
Geldik amirim.
Hadi hadi hadi.
Kimi kimsesi yok mu lan kızın?
Bilmiyoruz amirim. Cesedi görünce sizi bekledik.
Nereye beni bekledin lan da? Arabada uyudum desene.
Leyla! Kızım! Yavrum! Leyla! Leyla!
Cinayet ihbarı aldık. Maktulün adı Ayla Başak. Adres bilgisi Çeşme Sokak, No on iki İlker.
Alındı anlaşıldı tamam. Bana müsaade. Müsaade senin.
Amirim.
Tamam be oğlum.
Ayla Başak başına vazoyla vurulmuş.
Ee, planlı mıymış bu cinayet?
Sanmam.
İyi o zaman. Çabuk buluruz.
Lella, sarı bomba.
Bu ne lan?
Sarı bomba.
Ne işe yarar?
Ekstazinin amcaoğlu dayı.
Allah Allah.
İhbarı kim yaptı lan?
Biz yaptık. Ayla'nın ikiz kardeşiyle beraber. O da burada.
Sen kimsin ya?
Ayla'nın komşusuyum. Çığlık sesi duyunca geldim. Ayla zannettim. Meğerse Aslı çığlık atıyormuş.
Başınız sağ olsun.
Siz ikiz misiniz? İ- İkizsiniz tabii. Ee, konuşabilecek durumda mısınız?
Beraber mi yaşıyorsunuz? E niye geldin o zaman kızım?
Birkaç defa aramış. Duymadım. Mesaj atmış sonra. Yardımına ihtiyacım var. Paraya sıkıştım yazmış.
Bu kapıdaki araba senin mi? O zaman senin durumun aileye göre daha iyi herhalde.
Aile yalnız mı yaşıyordu?
Babasıyla.
Yani onun babası da senin baban değil mi kızım?
Biz görüşmüyoruz.
Baban nerede şimdi?
Bir fabrikada çalışıyor işçi.
Aila'nın öldüğünden haberi var mı peki?
Bilmem. Olsa gelirdi herhalde.
Peki kim yaptı sence? Ha?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Erkek arkadaş falan var mıydı?
Tamam la tamam. Sıkıştırma kızı. Bir ara cinayet büroya uğra, ifadeni alalım senin.
Cenk diye biri vardı. Eski erkek arkadaşı.
Nerede bulabiliriz onu?
Efkar diye bir barda çalışıyor barmen. Aileyle bir keresinde gitmiştik.
Kızım.
Ben senin kızın değilim. Senin kızın öldü. Bak orada.
Ayıp ayıp. Baban o senin baban.
Kimle bu?
Babası Rasim.
Adı ne? Rasim, ha. Sen konuş lan.
Aga kesin bu kız yapmıştır. Direkt alalım bence.
Nereden biliyorsun lan?
E, ikizlerin birisi öldüyse kesin öbürü yapmıştır.
Oğlum sen hayatında kaç tane ikiz cinayeti gördün lan?
Yani görmedim de öyle değil midir?
Ulan Allah'ım ya Rabbim ya.
Gölbaşı İncek. Cinayet ihbarı. İlgili birimlerin olay yerine intikal etmeleri duyurulur.
Kalk lan kalk kalk kalk.
Ne oluyor lan?
Olay var olay.
Neredeymiş?
İncek hadi kalk çıkıyoruz.
Yok. Çok uzakmış ya.
Yani sen şimdi diyorsun ki yani senin karın senden ayrılır da gider başka biriyle evlenirse değil mi? Senin oğlan bunalıma girer diyorsun.
Ha.
Evet, yüzde seksen bir ihtimalle bunalıma girer. Yüzde otuz altı içine kapanır. Yüzde altmış dört alkole, uyuşturucuya başlar. Zaten onun devamında da şiddete eğilim artar, adam döver, hızlı araba kullanır. Hı. Sayayım mı da?
Ya bu kız matematikçi mi, istatistiki bilgiler veriyor ya.
Felsefe, felsefe. Ama sosyal psikoloji her zaman ilgimi çekmiştir.
Ya bak sen dinle bu kızı abi, dinle bak. Sosyal psikoloji, psikoloji ama dinle sen kızı.
Dinle. Dinle kızım.
Ha.
Aga cinayet var.
Kim lan?
Oktay Eren.
Oktay Eren mi? Futbolcu mu?
Evet.
Adresi ver adresi. Ha. Eyvallah.
Ne oldu lan?
Oktay öldürülmüş abi, futbolcu.
Ne diyorsun ya?
Ha.
Kim o?
Aa, tanımıyor musun ya? Ünlü futbolcu ya, Ankara K S'nin büyük transferi. Gazete mi okumuyorsun, psikoloji?
Ben gidiyorum abi.
Ha dur lan. Beni de otele bırak.
Hadi çabuk çabuk.
Bu arada yarın burada kalabilirsin, ben yokum.
Ha, sen nerede kalacaksın?
Arkadaşımda kalacağım.
Telefon açık kalsın ama ha. Tamam mı? Anahtarını da almayı unutma.
Tamam.
Ha bak ne diyeceğim. Bu arada verdiğim bilgiler var ya, düşüneceğim onları ha.
Hı.
Abi hadi ya, hadi abi.
Ne güzel anlattı ama ya.
Ceset nerede la?
Yukarıda.
Savcı geldi mi?
Yok gelmedi daha.
Harbi yatağımı bağlamışlar.
Evet. Bir de tanıdığın adam ya, insan bir garip oluyor. Böyle ağzı mağazı. Gel gel.
Bu ne lan?
Elleri kelepçelendikten sonra sol bacağı paramparça edilmiş. Öldürücü darbeyi göğsünden almış. Kaburgası kırık.
Allah'ım tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Aha. Şuna bak şuna. Indiana Jones. Son macera. Amirim katil taban girmiş. Yani bu bir mesaj olabilir. Ayrıca bu sezon hiç golü yok.
Ağzındaki şey her neyse ses çıkartamamış.
Alet ne la?
Sert bir cisim. Golf sopası olabilir.
Ha.
Her birinden parmak izi aldık. Ama cinayet aletini geri koymuş olamaz. Diğerlerine dokunmuş olabilir. Bakacağız.
Pantolonundan bir kartvizit çıktı. Karina Retsopova.
Ver bir bakayım. Vay. Her türlü muamele.
Harbi mi la?
Yok la, şaka yaptım, şöyle bir şey yok.
La oğlum bir susun la, bir susun. Polisi babası mı aramış? Nerede o herif?
Yok, o dışarı çıktı hava almaya.
Sen git aşağıya al adamı da bir konuşalım bakalım.
Amirim ben anlamadım ya. Yani insan bu ağzındayken nefes alamaz ki. Nasıl zevk alıyor bundan?
Ben şimdi çıkartacağım ondan senin ağzına takacağım.
Futbolcu muymuş?
Ha, tanımadın mı?
Hayır. Futbolla aram yok. Söylemiştim, hatırlarsın.
Ha, hatırladım.
Elimizde önemli bir şey var mı?
Yok, ben de daha yeni geldim. Var mı lan bir şey?
Mutfak camı kırılmış. Katil içeri oradan girmiş.
Ee, babası kırmış olabilir ama.
Ben kırmadım dedim.
Kapıda İlker Çelen yazıyordu.
Evin sahibi o. Araştırıyoruz.
Amirim babası diyor ki ben içeri girmem diyor. Kalbim sıkışıyor, nefesim alamıyorum. Bir garip yani.
Ha. Neydi la adı?
Fevzi.
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun amca.
Oğlum komploya kurban gitti.
Ne komplosu dayı?
O halde yatağa bağlamışlar. Kimse bilmesin bu durumunu. Ünlü futbolcu benim oğlum. İtibarı beş paralık olur.
Tamam dayı tamam, kimse bilmeyecek. Ee, de ne komplosu bu? Düşmanı falan var mıydı?
Herkes kıskanırdı. Gençti, ünlüydü, zengindi benim çocuğum.
Tamam dayı, geçelim biz bunları. Geçelim tamam. Sen eve nasıl girdin?
Geldim, kapıyı çaldım. Açan olmadı. Arkaya dolandım. Cam kırıktı, oradan girdim.
Evde olduğunu nereden bildin?
İlker'e uğrayacağını söylemişti.
İlker nerede?
Bilmiyorum. Oktay'ı aradım. Telefonu açılmadı. Saat epey geç olmuştu. Merak ettim, evine gittim. Nergis adında bir sevgilisi var. Birlikte yaşıyorlar. Ona sordum. Eve de gelmemiş. Merak ettim, buraya geldim.
Bu İlker Çelen'i tanıyor musun sen?
Tanıyorum. Bir süredir yok ama yurt dışında diye biliyorum. Almanya'da olması lazım. Sık sık gider oraya.
Bu Oktay Eren sık sık gelip gider mi buraya?
Oktay Eren mi öldürülmüş?
Sen sorduğuma cevap versene kardeşim. Sık sık gelir mi buraya?
Bilmiyorum. Oktay mı öldürülmüş?
Tövbe yarabbi ya.
Bu İlker ne iş yapar dayı?
Menajeri. Şerefsizin tekidir. Aklını o çeldi oğlum. Getirdi Ankara'larda oynattı. Büyük takımlarda oynayacak performansı vardı hala. Teklif de almıştı. Ama ama az para veriyorlar diye aklına girdi oğlum.
Oktay Süper Lig'den daha mı fazla para alıyordu ikinci ligde?
Orası öyleydi ama değmezdi. Buraya geleceğine televizyonda yorumculuk yapsaydı daha iyiydi.
Dayı, cebinden Karina diye bir kadının kartviziti çıktı. Sen tanıyor musun?
Tanımıyorum. Kimmiş?
Bilmiyoruz. Bakacağız. Şu cama bir bakalım la.
Abi bu hırsızlık işi olabilir ha. İlker yurt dışındaymış. Giren adam kesin kimse yok zannetti, daldı içeri. E Oktay'ın ağzında da o toplardan var, o da sesini çıkaramadı. Kesin kimse yok zannetti ya giren adam.
Hırsız diyorsun yani.
Ha.
Yani adamı öldürecek. Sonra da çıkıp gidecek ha. Hırsız lan bu adam. Adam hırsızlığını yapar, çeker gider. Kimseyi öldürmez yani.
Belki holigandır. Fanatik bir şey.
Ben gidiyorum. Öğlen gibi rapor edersin bana.
Yok yok öğlen olmaz. Akşama sarkar bu. Bırakayım mı sizi?
Olur.
Aynı yer mi?
Taşınmadım. O gitti.
Ha. Genelde öyle olur. Sürdünüz yani adamı.